Bu gece Sanat Akademimizin önderliğinde tabii ki Çağrı Pala eğitmenimizle birlikte sevgili koromuza çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Arkadaşlarımız o kadar güzel, o kadar özenle hazırlanmışlar. Kuliste biraz önce onları ben ziyaret ettim. Hepsi o kadar heyecanlıydı. Heyecanlarını da işte bu sahneye yansıttılar. Su gibi zaman aktı. Çok çok teşekkür ediyorum. Ama Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı bugün Mimar Melek Mızrak Subaşı olmayacaktı. Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı bir kadın belediye başkanı olmayacaktı. Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı kız çocuklarımız okula gidemeyecekti. Erkek çocuklarıyla birlikte aynı eğitimi aynı şartlarda yaşayamayacaktı. Birçok sayamadığımız o kadar çok özgürlüğümüz Mustafa Kemal Atatürk'ün sayesinde ki iyi ki, iyi ki ömrümüzden geçti.